Sesi, o da kurucumuz. Kendisine çok teşekkür ediyor, ediyoruz. Senem Yavuz Aslan e, Karaman'dan, Karaman'dan, Kars'tan Ercüment Taşdelen, Kıbrıs'tan Yavuz Apaydın, Yavru Kıbrıs'tan, Yavru, Yavru Vatan'dan hoş geldiniz diyoruz.
Şimdi bütün teşkilatın teşkilatın başındaki genel başkan yardımcısı benim Ben de genel sekreterlik görevindeyim. Ben, ben kim isterse kendi adamlarımızdan birini isterse mesela benim Diyarbakır'a emekli bir albayımızı koydum mesela benim
Gene Kırıkkale'den Ercihan Çakmak, Ahmet Yaman, Kırşehir'den Hasan Eraslan abimiz burada.
İşte bilmem nereye emekli emekli teşkilatı adamlar bir tarih adamları koydum.
Kilis'ten Abid Demir, Kocaeli'den İsmail Kahraman, o biliyorsunuz Türkiye'de duayen belgeselci, kendisine hoş geldiniz diyoruz. Malatya'dan İskender Yılmaz, Mardin'den Mehmet Nezir Güneş ve Hikmet Durgun, Mersin'den Hikmet Durgun, Muğla'dan Serap Ülkü Özdemir e, gelecekti son dakikada e, kızı rahatsızlandı.
Bunlar operasyon Aktıranlar ayarlarını onları da istemiyorum. Ben, ben yok. Ben bizim iş adamlarımız benden çalışıyor.
Niğde'den Şerife ablamız burada, o da basın emektarı, belki de Niğde'nin hem dernek başkanı hem de e, medya sektöründe çok önemli bir isim.
Daha da faydalanıyor. Ben de seçimde de kazanmak için seçimde de kullanmak Çünkü reklamı da oluyor.
Nevşehir'den İbrahim Uysal, Ordu'dan Bahtiyar Kahveci, Osmaniye'den Menderes Demir abimiz burada. Aynı zamanda o e,